2 gün önce yaşanan üzücü olayda tanıdığım bir sivil polisin darp edildiğini gördükten sonra gazeteci refleksiyle o anları kaydetmek istedim. Ve olay yerinden fotoğraf ve videolar aldıktan sonra gazeteci olduğunu söylediğim halde mekanın daha sonradan işletme müdürü veya şefi olduğunu öğrendiğim kişi ve yanındakiler tarafından zorla alıkonuldum. Gazetecilik mesleğini hiçe sayan bu kişilerden de şikayetçi olduğumu ve bu kişiler hakkında da gözaltı kararı çıktığını buradan belirtmek istiyorum. Kişisel haklarım, gazetecilik mesleğim ve hukukun delillerinin zorla ve tehditle işgal edildiği bu durumun ardından olayın ilk anından bugüne sıcağı sıcağına olayı takip eden, gündeme taşıyan ve bu konuda savcılığı, yargıyı harekete geçiren tüm meslektaşlarımı buradan bir kez daha kutluyorum. Bugün buradaki mücadelemizin amacı Güney'in başına gelen Nazlı'nın başına gelmesin, Timuçin'in başına gelmesin ve Aydın'da gösterdiğimiz bu dik duruşun tüm ülkemize örnek olmasını istediğimiz için verdiğimiz bir duruştur. Bugün burada olan tüm meslektaşlarıma, değerli büyüklerime ve kardeşlerime burada bulundukları ve dik duruş sergiledikleri için çok teşekkür ediyorum. Basının mücadelesi, basının özgürlüğü için verdiğimiz mücadele yılmadan, usanmadan, bıkmadan devam edecektir. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, bugün biz burada sadece Günay'a sahip çıkmak için gelmedik. Burada mesleğe sahip çıkmak için geldik. Hepimiz farklı kurumlarda, farklı kuruluşlarda çalışıyor olabiliriz. Ama söz konusu gazetecilik olduğunda tablo şu an burada gördüğünüz gibi her zaman olacaktır. Hangi meslektaşımızın başına, saçının teline en ufak zarar geldiğinde biz bu güçlü duruşu her zaman sergileyeceğiz. Günay'ın da az önce bahsettiği gibi 2 gün önce yaşanan olay hiç kimsenin kabul etmediği bir tabiri caizse eşkıyalık örneğidir. Biz bu olayın sonuna kadar takipçisi olacağız. Yağmur da başlıyor. Konuşmamı çok fazla da uzatmak istemiyorum. Ümit Başkan da devam edecek. Biz şu anda bir aradayız, omuz omuzayız. Bu böyle de devam edecek. Çünkü gazetecilik suç değildir. Biz bu mesleği onurla, şanla, şerefle yapmaya devam edeceğiz. Bu tür olayların da her zaman bu şekilde karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu arada bugün bizimle omuz omuza olan tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum.
Buraya gelemeyen çok sayıda gazeteci arkadaşlarımız da var. Çünkü hayat devam ediyor. Onlar şu an masa başında ya da sahada görevlerine devam ediyorlar. Onlar da bizimle beraber. Ayrıca bu çirkin saldırıda yaralanan emniyet personeline de geçmiş olsun diliyoruz. Umarız ki bu tür olaylar son bulur. Biz gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Öncelikle bu üzücü olay nedeniyle karşınıza çıktığımız için aslında bizler de üzgünüz. Böyle bir olayın veya buna benzer olayların tekrar yaşanmamasını talep ediyoruz. Ülkemizin birçok noktasında basın emekçilerine yönelik saldırılarda ciddi bir artış dikkat çekmektedir. Ancak bu genel durum önceki gün itibariyle Nazilli ve Fethiye'de payını almıştır. Daha öncesinde de yine ilçemizde basın mensuplarımız görevini yaparken engelleme girişimlerine maruz kalmış ve tanık olmuştuk. Son 2 gün içerisinde toplumun haber alma ve bilgilendirme hakkını sağlamak amacıyla görev yapan Nazilli'de Havadis Gazetesi muhabirlerinden Günay Pabuşçu ve Fethiye'de Set Medya çalışanlarından Emrullah Gök maalesef ki menfur saldırılara maruz kalmıştır. İlk olarak Nazilli'de önceki gün kapalı bir alanda sigara içildiği ihbarı ile İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri, Zabıta ve Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin nezaretinde bir işletmeye denetime gidilmiştir. Denetimin başlanacağı sırada evrakları kontrol eden sivil bir polis memuru ile işletmedeki müşteriler arasında çıkan sözlü tartışma bir anda polis memurunun yaralanmasına kadar büyümüştür. Darp edilen emniyet personelini ve yaşanan kavgayı görüntüleyen Nazilli Havadis Gazetesi muhabiri Günay Pabuşçu, iş yeri yetkilileri ve çalışanları tarafından maalesef ki üzücü bir saldırıya uğradı. Mekanın üst katına çıkan ve güvenlik kameralarının bulunmadığı bölgeye zorla götürülen Günay Pabuşçu'dan çektiği görüntülerin silinmesi tehditler eşliğinde talep edildi. Elde edilen iş yeri görüntülerinde kendisine zor kullananlara karşı direndiği görülen Pabuşçu, cep telefonuyla çektiği görüntüler zorla sildirildi. Bir benzer olay da Fethiye Belediyesi tarafından dün düzenlenen yağlı pehlivan güreşinde rakibi Mustafa Batu'ya sinirlenen, rakibinin elini kaldırarak güreşten çekilen ve seyircilerle de tartışan Kırkpınar pehlivanlarından İsmail Balaban'ın o anlarını kaydına alan gazeteci meslektaşımız Emrullah Gök'ün yakasına yapışarak etrafındakilerle birlikte binlerce kişinin gözleri önünde o görüntüleri zorla sildirmesidir. Tek amaçları kamuoyunu aydınlatmak olan gazetecilerimizden Günay için o kadar ileriye gidilmiş ve görevini yaptığı için yaka paça güvenlik kameralarının görünmediği bir alana götürülerek zorla çektiği görüntüler sildirilmiş olmasına rağmen ilk etapta şüpheliler hakkında herhangi bir gözaltı kararı alınmamıştır.
Belki bu saldırı girişiminde meslektaşımız fiziki olarak aşırı derecede mağdur olmamış olabilir ancak saldırganlar hakkında işlem yapılmaması bu gibi saldırıların artmasına ve daha üzücü bir olayın gerçekleşmesine neden olacaktır. Nazilli'de yaşanan anayasanın 26 ve 28. maddelerinde güvence altına alınan ifade ve basın özgürlüğünün engellenmesi başta olmak üzere kişi hürriyetinden yoksun bırakarak alıkoyma, tehdit, hakaret, darp, gasp ve suç delillerinin karartılması eylemlerine karışanların serbest kalması sonrası Nazilli Gazeteciler Cemiyeti olarak yaptığımız girişimler ve tepkilerle olaya karışan 5 kişi gözaltına alınmış ve şu anda adliyeye çıkarılmıştır. Gazetecilere yönelik saldırılar toplumun haber alma, bilgi edinme hakkını engellemeye yönelik olduğu kadar ifade ve basın özgürlüğüne yönelik de bir saldırıdır. Sorumluluk sahibi tüm çevrelerin basın ve ifade özgürlüğü noktasında sorumluluklarını yerine getirmelerini ve demokrasinin güvencesi olan gazetecilere saldırı yapılmaması yönünde sorumlu davranmalarına davet ediyoruz. Gelinen noktada gazetecilere görevlerini yaptıkları için yöneltilen tehdit ve saldırılar hem hukuksuz hem de haksızdır. Saldırganlar yine cezasızlıkla ödüllendirilmemelidir. Meslektaşlarımızı hedef gösteren, tehdit eden, sözlü ve fiziki şiddet uygulayanların en kısa sürede cezalandırılması gerekmektedir. Gazetecilik suç değildir. Gazetecilere yönelik saldırıların cezasızlıkla ödüllendirilmemesi için Nazilli ve Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığını göreve çağırıyoruz. Halkın gerçekleri öğrenme ve bilgi edinme hakkı için görev yapan gazetecilere yönelik saldırıları yapanları kınıyor, meslektaşlarımıza geçmiş olsun diyor ve onlarla dayanışma içinde olduğumuzu kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Ayrıca bu menfur saldırının başlamasına neden olan iş yeri denetimi sırasında yaralanan emniyet personelimiz başta olmak üzere Nazilli ve Fethiye İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki bütün görev yapan meslektaşlarımızın da yanında olduğumuzu belirtmek istiyor. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Nazilli Belediye Başkanı Sayın Kürşat Engin Özcan başta olmak üzere meslektaşlarıma ve Nazilli halkına teşekkür ediyoruz. Emniyet güçlerimize de teşekkür ediyoruz. Bu olayı ve buna benzer olayları protesto etmek için sizlere alkışlı protestoya davet ediyorum arkadaşlar. Tekrar geçmiş olsun.